Yepyeni bir FC 25 videosundan herkese selamlar. FC 25'te kariyer modu ile ilgili detaylı bilgiler verilmeye başlandı. Kariyer modunda birden fazla özellik olacak. Yeni gelen özellikler olacak. Onları şimdi sıralamaya başlıyorum sizlerle. Öncelikle Live Star Points adı verilen bir mod var. Oyun artık gerçek zamanla beraber işlenebilecek. Ayrıca ikon oyuncuların da kariyerleri mevcut. İkon oyuncularla oyuncu kariyeri yapabileceksiniz. Ekstra olarak da kadın futbolu oyuna entegre edildi ve kariyer modunda artık kadın futbolu da var. 5 tane büyük lig var kadın futbolunda. Şu anda Live Starting Points bölümündeyiz. Burada gerçek hayatta yaşanan durumların oyuna da aktaracaklar ve oyuna aktarıldığı zaman içerisinde örnek olarak Liverpool 30 puan gerideyken Liverpool kariyerine geçip Liverpool'la şampiyon olmaya çalışabileceksiniz. Ya da özel bir ana tanıklık ediyorsanız herhangi bir teknik direktör değişikliği veya herhangi bir sakatlık durumu varsa da bu özel anlara direkt geçebilirsiniz ve o özel andan kariyerinizi devam ettirebilirsiniz. Bunlar genelde biraz daha içerik üreticileri için özel, bizim için özel, çok fazla challenge videoları çekebilmemiz için güzel detaylar ama herkes bundan yararlanabilecek. Ayrıyeten Face IQ tamamen burada da Ultimate'de olduğu gibi kariyer modunda da var. Oyuncu modları ve oyuncunun rollerini, bütün detayları, taktiksel rollerin hepsini buraya aktarabiliyorsunuz. Bu benim çok istediğim bir özellikti. Taktiklerle daha fazla haşır neşir olmak istiyordum ve daha fazla geliştirilmiş bir şekilde oyun içerisinde scouting, antrenman ve coaching tarafında da tamamen değişti. Şu anda Face IQ tarafından geliştirilmiş olan bir basın toplantısındayız. Basın toplantısında soruların sayısı arttırılmış ve Face IQ ile birleştirilerek daha fazla detaylı taktiksel sorular da sorulmaya başlanmış. Yeni bir moral sistemi var ve bu moral sistemi içerisinde de oyuna daha fazla detay ekleyip oyuncuların morallerini arttırma veya morallerinin düşmesi konusunda cevaplarımız etkili olacak. Scouting sisteminde 50'den fazla ülke eklendi ve bu ülkeler içerisinde gezerek yeni gelen Rush sistemi de oyuna tamamen entegre edilmiş bir şekilde Rush sisteminde maçlar yaparak oyuncuları daha fazla geliştirebiliyorsunuz. Rush sisteminde oyuncu artı 2 alacaksa Rush sisteminde turnuvayı kazanırsanız oyuncu artı 3 alıyor, artı 4 alıyor gibi detaylar var. Çok ilgimizi çekecek mi bilmiyorum açıkçası ama yine de elimizde bulunan detaylar. Şu an sağ tarafta oyuncuları görüyorsunuz. Oyuncular çok küçük duruyor yaşlarına göre. Bunu düzelteceklerini söylemişlerdi. Oyuncular gerçekten 50 yaşında 40 yaşında durmuyorlar. Burada bir simülasyon bölümü var. Artık oyun içerisinde yeni bir simülasyon sistemi var ve takımlar daha gerçekçi bir futbol oynayacak. Rakipleriniz yani botlar, AI daha gerçekçi oynayacak ve daha gerçekçi oyun sistemleri içerisinde olacak. Burada da bir sürü slider yöntemi var ve bu sliderlar şu anda karşımıza tam olarak. Bunun dışında ikonlarla artık bir kariyer yapabileceğiz ve ikonlarda David Beckham, Ronaldo gibi isimleri tekrardan canlandırabileceğiz. Normalde bunu chat table'da yapabiliyorduk ama chat table dışında da artık oyuna entegre edilmiş ve herkes çok rahat bir şekilde diğer konsoldaki oyuncular da rahat bir şekilde bu oyuncuları oynatarak ikonların kariyerlerini yaşatmak isterlerse, yeniden oynamak isterlerse oynatabilecekler. Bence güzel bir detay olmuş açıkçası. Onun dışında yeni hikayeler var. 3 tane hikaye var. Sıfırdan başlama hikayesi, büyük bir sakatlıktan dönüş hikayesi ve Tamamen parlama hikayesi şeklinde. Yani çok geçmişte çok iyi bir geçmişi olan bir babanın rolü gibi düşünebilirsiniz şu anda. Oğlu olarak burada sahadasınız gibi düşünebilirsiniz. Bu arada bu hikayelerde oyuncunun tarzında değişiklik sağlayacak. Daha önce de söylemiştik bunu. Sosyal medya oyuna entegre edildi. Sosyal medya ile beraber tabii ki de Kadın Futbol Ligi de oyuna entegre edildi. 5 büyüklük var. Bu 5 büyük ligin içerisinde de bütün kariyer modunda olan özelliklerin hepsi direkt olarak kadın futbolunda da olacak. Herhangi bir değişiklik yapılmayacak. Bütçelendirmeler vesaireler ona göre kadın futboluna aktarılmış bir şekilde olacak. Ve 5 büyüklükte bu şemanın içerisinde olacak. Eğer erkek futbol takımında teknik direktörseniz kadın futbol takımına da transfer olabiliyorsunuz. Orada da herhangi bir engel yok ve sosyal medya tarafındayız. Şu anda tekrardan sosyal medya tarafında ve menülerde çok büyük değişiklikler var. Fabrizio Romano oyuna eklenmiş durumda. Eğer ki iyi işler yaparsanız olumlu yorumlar alıyorsunuz. Kötü işler yaparsanız da olumsuz yorumlar yapılacaktır zaten doğal bir şekilde. FM tarafında vardı, FIFA'da yoktu. Olması gerektiğini düşünüyordum. Çok etkili mi olacağını sanmıyorum. Ama yine de ilk zamanlar bir şeyler görünce hoşumuza gidecektir. Yeni bu arada Ballon d'Or gösterimi, ödül gösterim töreninde bu şekilde ve FC 25'in kariyer tarafında tamamlamış bulunmaktayız. Yakın zamanda oyun çıkacak. 20 Eylül'den itibaren biz yayınlara başlayacağız FC 25 ile ilgili. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz, hoşçakalın. Bay bay.